Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün kardeşimle makyaj videosu yapacağız. Bakalım bana nasıl bir makyaj yapacak, çok merak ediyorum.
Çok güzel olacak.
Hangisinden başlayacağım?
Şimdi e, sizlere kullanacağım paletleri göstereceğim. Şimdi bir tane parlak var. Şimdi şöyle.
Arkadaşlar çok merak ediyorum nasıl yapacak.
Şu iki paletten kullanmayı düşünüyorum. Daha böyle e, kahverengi tonlarını kullanmayı düşünüyorum. İlk önce şundan başlayacağım. Bundan kahve tonlarını alacağım.
Bakalım arkadaşlar videonun sonu nasıl olacak.
Bu arada şu fırçayı kullanıyoruz. Şimdi ilk altına ilk beyaz süreceğim. Şöyle gözünü çıkar.
Tamam.
Şimdi fondöteni süreceğim.
Aynen.
Ben ilk önce göz gözü yapıp ondan sonra şeyi sürüyorum bunu.
Gözleri bitirdik.
Evet arkadaşlar, şimdi rimelimizi sürüyoruz.
Açıyorum bakalım.
Hadi bakalım. Yaklaş birazcık. Çok zor bir şey bizim için şu an.
Aynen.
Kaçma kaçma.
<laughs>
Şimdi öbür tarafından. Çok ellemeyeceğim gözünü. Aç gözünü. Dur bir dakika şunu. Rimel başlaştı. Evet arkadaşlar, makyajımızı bitti.
Makyajımı bitti.
Şimdi sizlere daha yakından göstereceğim. Gözlerini kapat. Aç. Ben beğendim. Ee, bir ile on arasında puan versen kaç verirsin?
dört veririm.
Neden?
dört puan.
Ne, nerede, altı puanı nereden kırdın?
Neden kırdım? Bu gözlerimdeki rengi birazcık hoşuma gitmedi. Daha böyle en son en son yaptığımız renkte olabilirdi diye düşünüyorum.
Daha koyu bir renk mi?
O yüzden kırdım. Ama genelde güzel oldu. Beğendim. Çok güzel.
Ruj rengin nasıl mesela?
Rujumu sevdim. Gözlüğümüzü de takalım.
Bence böyle daha güzel oldu.
Arkadaşlar kendim bence gözlük tak, gözlüğü takınca daha iyi gözüktüm.
Evet arkadaşlar, yeni videolarda görüşmek üzere.
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayınız.